Göztepe Spor Kompleksinde bulunan yüzme havuzunu görmeye geldik. Göztepe Mahallesi Karanfil Caddesi'nde bulunuyor havuz. Öğrenciler bu havuzdan ücretsiz olarak yararlanıyor. Ne güzel. Ayrıca Bağcılar sınırları içindeki ilkokullarda beden eğitimi derslerini burada yapabiliyorlar. Altını çizelim. Sadece çocuklara ve gençlere değil, yüzmeyi seven, sağlığına düşkün yetişkinlere de açık buranın kapısı. Soyunma odaları, elbise dolapları, emanet dolapları, duşlar, her olanak var burada. Bakın ne kadar güzel görünüyor su. Bu suya atlamayı kim istemez? Sağlıklı yaşam, dinç bir vücut bir yana, günün stresi de sizinle birlikte atlar suya ve yok olur gider bu havuzda. Dünya standartlarında bir havuz burası. Bağcılar'da, mahalle arasında. Geleceğin yüzücüleri buradan çıkacak. Milli sporcular yetiştirecek bu havuz, Bağcılar'ın diğer semt havuzlarıyla birlikte ve o gençlerimiz ay yıldızlı bayrağımızı ve İstiklal Marşımızı madalyalarıyla onurlandıracaklar. Her mahalleye bir havuz demek, her mahalleye mutluluk, her mahalleye sağlık demek. Burası Bağcılar. Bir sevdadır Bağcılar.